Merhaba arkadaşlar kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte şekliyle tadıyla şahane bir poğaça tarifini vereceğim. Hazırsanız geçelim tarifimize. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk önce yoğurma kabımıza bir su bardağı ılık suyumuzu alalım. Daha sonra bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ. bir yumurta akı sarısını üzeri için kullanacağız 2 yemek kaşığı toz şeker 1 paket indistan maya 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyelim ve güzelce karıştıralım mayamızı aktif hale getirelim mayamızı aktif hale getirdikten sonra başlamadan sonra 6 su bardağı unumuzu yavaş yavaş ilave edelim bardak ölçüm 200 ml her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik sağlayabilir kontrollü eklemekte fayda var Evet tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı bildirimleri açmayı bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir videolarımı sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz Evet aşamadan sonra artık elimizde hamurumuzu toparlayalım ve güzelce yoğuralım. Malzemeleri tam ölçü olarak da açıklamalar kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Daha sonra üzerine streç filmle kapattım bu şekilde. Üzerini temiz bir bez örterek bu şekilde 40 dakika mayalandırmaya bıraktım. Hamurum 40 dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Maya kokusu gitsin diye yoğurma kabında havasını güzelce alalım. Bir şekilde tekrardan yoğuralım. Daha sonra tezgahımızı alarak bezelere bölelim. hamurumu toplamda 9 bezeye böldüm bu şekilde bezelerimi yapıp bir kenarda bekletiyorum Ve hiç beklemeden hafif bir un serperek açmaya başlayalım tabak büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır istediğimiz boyutta açtıktan sonra bu şekilde kesme aparatıyla ortadan çizikler verelim yarısına kadar yapalım bu şekilde çizikleri verdikten sonra bu şekilde ikiye katlayalım önceden hazırladığım patates harcımdan alıyorum bu şekilde istediğiniz harçla yapabilirsiniz patates harcımı koyduktan sonra gördüğünüz gibi bu şekilde katlamaya başlıyorum ve bu şekilde üçgen şeklini vermiş oldum bir tane daha göstermek istiyorum aynı şekilde kestik ve ikiye katlıyorum daha sonra patates harcından alıyorum ve köşesine gelecek şekilde koyuyorum. Bu şekilde tekrardan katlayarak üçgen şeklini vermiş oluyorum. poğaçalarımı bitirdim. Bu şekilde yarım saat tepside mayalandırıyorum. Poğaçaları çok güzel bir şekilde mayalandı. Önceden ayırmış olduğum yumurta sarımın üzerine bir yemek kaşığı sütümü ilave ediyorum ve güzelce çırpıyorum. Sütü koymamın sebebi direkt yumurtanın kokusunu almamak için. Evet güzelce çırptıktan sonra poğaçalarımın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. yumurta sarını sürdükten sonra mavi haşhaşla bu şekilde süsledim poğaçalarımın üzerine. Poğaçalarım artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Poğaçalarım fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Bir de dokusunu yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık oldular gördüğünüz gibi. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.